Merhaba sevgili Ateş grubu arkadaşlarım. Sevgili Koç, Aslan ve Yay burçları. Bakalım on beş Nisan yirmi bir Nisan haftası sizleri neler bekliyor ve size özel mesaj olarak kartlarım ne söyleyecek? Ve kartım diyor ki bu hafta bakın korku, gerçeklerle yüzleşme, zaten yirmi dört Nisan'daki Akrep Burcu'nun ayak seslerini bu hafta biraz daha hissedeceğiniz, rüyalarınızın aktif olacağı, sezgilerinizin aktif olacağı, suyla ilgili problemlerinizin olacağı, korktuğum başıma geldi diyeceğiniz ya da bilinç altında ne besliyorsunuz acaba, neyden korkuyorsunuz? Bunları belki de bulacaksınız. Evet, ben burada aldığım cevabımı bu hafta bir takım arkanızdan çevrilen işler önünüze düşebilir. Bir takım oyunların içine dahil edilebilirsiniz. Sezgileriniz sizi doğru yöne götürüyor. Ve bakalım o zaman, aa, bu ne çıktı böyle ters? Aşk kartı çıktı. Aa, aşk kartı. Bir taraftan da gündemde geçmişte belki de aldatıldınız. Onunla ilgili bir gündem mi önünüze düşecek? Hadi bakalım, bu bonus oldu arkadaşlar. Veya bir aşk da fırsatı da yakalayabilirsiniz diyelim. <laughs> Çok güzel. Ve bakalım e, sevgili aslan burçları için ne diyor? Sevgili aslanlar, bu hafta yeni umutlar, evet burada zihin çalışacak, emellerinize yaklaştınız, hayallerinize yaklaştınız bir zaman dilimi içindesiniz. Teknoloji aletlerini kullanarak hangi işe girişim yapmak istiyorsanız lütfen girişin ya da giriştiğiniz işler varsa oralarla alakalı artık hayallerinize az bir zaman kaldığını söylüyor. Nazara gelebilirsiniz. Her işinize herkese anlatmayınız. Kıskanç bir tavır içinde olabilirsiniz ya da sizi kıskananlar oldukça fazla gibi duruyor. Peki sevgili yay burçları için, yay burçları dileklerinizin gerçekleştiği bir zaman dilimi, işiniz veya evinizle alakalı bir takım gündemler mevzu bahis gibi duruyor. Kartımın yarısı yok yalnız, mumda yandı. Enerji, yeniden güçlenme. Bakın hangi kartım mumda yanmış? Enerji. <laughs> Enerjiniz artıyor, aktiviteniz artıyor, kendinizi daha iyi hissedeceğiniz bir sürece giriyorum. Ve koçlar, sizin mesajınız diyor ki gerçeği göremiyor olabilirsin. Yani bir takım oyunların içindeysen gerçeği göremiyorsun. Aslanlar diyor ki bundan emin olabilirsin. Bir sorunuz, bir şeyiniz varsa ya da emellerinize yakınsınız ya, başarı yakın arkadaşlar ve sevgili yay burçları hayal kırıklığı yaşamayacaksın diyor. Enerjin yeniden yükseliyor. Aldım, kabul ettim. Lütfen enerjime dahil olmak için takip edip abone olup yorum yapmayı unutma.